Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere hem LİLA Kağıt hem de Koton mağazacılığın katılım endeksine uygun mu? Uygunsa hangi şartlara göre, hangi kriterlere göre uygun, değilse hangi kriterlere göre değil, onları göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi katılım endeksi kuralları burada. Şirketin esas sözleşmesinde katılım finans ilkelerine uygun olmayan imtiyazı bulunuyor mu? Yok. Eğer böyle bir imtiyaz olsaydı, evet olsaydı uymuyordu. Çünkü imtiyazlı hisse senedi, imtiyazlı intifa senetleri olduğu zaman katılım endeksine uygun değil. Şirketin katılım finans ilkelerine uygun olmayan gelirlerinin oranı %2.98, %5'in altında olduğu için, yani burada tütün, alkol, içki bu tarz ürün gelirler olduğu zaman %5'in altında olursa eğer bunlar burası uygun oluyor. Şirketin katılım finans ilkelerine uygun olmayan varlıkların oranı %6. Bu da uygun arkadaşlar. Şirketin katılım finans ilkelerine uygun olmayan borçlarına oranı burası da %32, %35'in altında ve katılım endeksine uygun arkadaşlar. Yani LİLA Kağıt buradaki 5 tane kriterin 5'ini de sağladığı için uygun oluyor. Şirketin esas sözleşmesine yer alan faaliyetler arasında katılım finans ilgilerine uygun olmayan faaliyet yer alıyorum. Yani hangi faaliyetler? İşte burada alkol, tütün, içki bu tarz faaliyetler giremez arkadaşlar. Şimdi Koton'a bakalım. Evet, bu da Koton mağazacılığın katılım finans ilkeleri bilgi formu arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şirket esas sözleşmesinde yer alan faaliyetler arasında katılım finans ilkeleri uygun olmayan faaliyet yer alıyor mu? Hayır. Şirket esas sözleşmesinde katılım finans ilkelerine uygun olmayan imtiyaz bulunuyor. İmtiyaz hisse senedi yok. Hayır. Katılım finans ilkelerine uygun olmayan gelirlerin oranı bu daha azmış. %0.50. Yani %1 bile değil. Burada şirketin katılım finans ilkelerine uygun olmayan varlıklara oranı %0.12, çok oldukça düşükmüş. Yani borcu herhalde katılım bankalarına borcu olabilir şirketin. Şirketin katılım finans ilkelerine uygun olmayan borçlarının oranı %12. Büyük ihtimalle şirket bankalara bakmadım ama katılım bankalarıyla da çalışıyor olabilir ya da borçları çok düşük. Koton mağazacılık borçlarını oldukça azaltmış da olabilir. Daha bakmadım. Her iki şirkette hem LİLA Kağıt hem de Koton mağazacılık katılım endeksine uygun arkadaşlar. Yani bu şartlara hassasiyet gösteren, katılım endeksine hassasiyet gösteren takipçilerimiz, yatırımcılar var. Onları da saygıyla karşılıyorum. Tabii ki de hassas olacaklar. Kendilerine göre tabii ki de onlara da biz saygı göstereceğiz. Bazı konularda, bazı şirketlerde, hisselerde ben de çok hassasım. Biz de onlara aynı şekilde saygı göstermemiz gerekiyor. Hani bazen yazıyor da yorumlarda katılım endeksi fasafiso diyor ama herkesin kendisine göre bir prensibi var. Bunlara da saygı duymak gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, bol kazançlar.